Tonguç köye marangoz gönderiyor. Marangoz. Teknik eleman gönderiyor. Köy enstitülerinde ne yapıyor? 20 köy kuruyor. Bura önemlidir. Nasıl köy kuruyor? Modern köy kuruyor. Niye bu köyü kuruyor? Köyden aldığını dönüştürüyor, yeniden köye gönderiyor. Köye yabancılaşmadan gönderiyor. Bu çok önemlidir bu söylediğim. Bizim ortaokullarımız, liselerimiz, üniversitelerimiz insanı yabancılaştırır. Çıktığı çevreye yabancılaştırır. Bunu hepimiz kendi yaşamımızda görürüz. Tonguç şunu yapıyor. 20 köy kuruyor, modern bir köy kuruyor. Bunları eğitiyor, dönüştürüyor. Ellerine sadece öğretmenlik mesleği değil, zanaat da vererek gönderiyor. Sadece bir zanaat da değil. Çok önemlidir. Tamam, ikinci sınıftan itibaren bu teknik konuda, ziraat, tarım konusunda bölümlere ayrılıyorlar. Kimi usta demirciliğe, kimi usta yapıcılığa, marangoz gidiyor. Ama esas olan şudur. Birinci sınıfta herkes her şeyi öğreniyor. Kız öğrenciler dahil. Kız öğrenciler demişken şunu ifade edeyim. Türkiye'de ilk kez karma yatılı eğitim köy enstitülerinde uygulanmıştır. Bakın 1926'da ilköğretim karma oldu. 1930'da lise karma oldu. Karma yatılı eğitim nerede? Şehirde değil. Dağın doruğunda karma yatılı eğitim. Bu atlanmasın. Bu çok önemli. Sonra köye gönderdi. Yetiştirdi, gönderdi. Ne yaptılar? Kooperatif kurdular. Tonguç'un amacı şu: köylüyü kimse sömüremez. Binek hayvanı gibi kullanamaz. Köylü ürettiği ürünü pazarlık gücüyle satsın. Çünkü o zamana kadar köylü sattığını 3 kuruşa satıyor, aldığını çok pahalı alıyor. Ve kooperatifçi kolu vardır. Köy enstitüsü öğretmenlerin tümü kooperatifçidir. Tümü nasıl bir müzik aleti çalıyorlarsa bu örgütlenme olayı atlanıyor. Köy öğretmeni köyü örgütlemeye gitmiştir. Köy enstitüsü modeli de bir örgüt modelidir. Bakın Tonguç hiçbir yerde köy enstitüsü için okul demez. Bu da atlanıyor. Kurum der. Bir. İki ne der? Örgüt der. Bak, kurum ve örgüt der. Hiçbir yerde köy enstitüsü okulu lafı yoktur Tonguç'ta. Bu okul filan sonradan çıktı. Gittikçe de bu yayılıyor. Biz buna itiraz ediyoruz.